Efendim önce herkes hoş geldi. Sefa geldiniz, lütfettiniz, şeref verdiniz. Misafirlerimiz de hoş geldiler, sefa geldiler. <laughs> Evet. Misafirlerimiz hakkında Oktar herhalde bilgi vereceksin sen.
Evet.
Kısaca tamam ben.
Hoş geldiniz. Ben en sağdan başlayarak konuklarımızı tanıtmak istiyorum. En sağda oturan Samaritlerin lideri Sayın Yefet Sedeka. Samaritler Museviliğin bir kolu İsrail'de. Samaritlerin lideri kendisi. Onun hemen yanında oturan konuğumuz Ortodoks Hristiyan lider, yine İsrail'den Sayın Musa Hadi, Huriyen Dimitri, Ortodoksların lideri. Onun hemen yanında oturan Efraim Haham Hollander, Beni Nuh Mahkemesi Başkanı, Sanhedrin hahamlarından kendisi İsrail'de Beni Nuh Mahkemesi Başkanı. Hemen yanında Eyüp Kara Bey'i görüyoruz. Eyüp Kara Bey İmar Bakanı Yardımcısı İsrail. Necef ve Celile için Kalkınma ve İmar Bakanı Yardımcısı. İsrail hükümetindeki tek Musevi olmayan kişi. Başbakan Benjamin Netanyahu'ya en yakın Musevi olmayan kişi. Museviler, Müslümanlar, Hristiyanlar ve diğer tüm dinler arasında güçlü ve sıcak bir ilişki kurulması hedefine sahip ve bunun için de çabalıyor kendisi. Hemen yanımda oturan Dürüze topluluğu lideri Şeyh Amin Kablan, Abdel Amir Kabalan beyefendiyi görüyorsunuz. Diğer yanımda yine Sanhedrin hahamlarından Haham Benjamin Abrahamson, Sanhedrin'in İslam konusundaki danışmanı beyefendi. Hemen yanında Bedevi lider Ataf Krinavi Bey'i görüyorsunuz. En başta oturan da Efraim Lahav beyefendi, Efi Lahav, Başbakanlık Ofisi'nde kıdemli strateji danışmanı, Kudüs, aynı zamanda Kudüs Akademik Birliği Yönetim Kurulu Başkanı kendisi.
Efendim
Efendim, bu kadar insan İsrail'den buraya geldiler. Asıl amaç ne? 2 gündür burada görüşmeler devam ediyor. Ne üzerine konuştunuz? Amaç neydi? Özellikle altını çiziyorum ki Türkiye ile İsrail'in arasının bugünlerde çok gergin olduğu düşünülürse böyle bir davete icabet etmek nasıl oldu da mümkün oldu?
3-5 kişi İsrail'in arasını gelebilir. Ama Türkiye'de 70 milyon insan var. İsrail'de de milyonlarca insan var. Bunlarda bir gerginlik yok. Toplam 10-15 kişinin arasında bir gerginlik var. O bizi hiç ilgilendirmez. Bizim İsrail'le hiçbir gerginliğimiz yok. Yani bir televizyon dizisi, bir roman, bir tiyatro İsrail'i bizim gözümüzde düşürmez. İsrail'de de Türklük aleyhinde herhangi bir eylem, koltuğun yukarıda olması veya aşağıda olması Türklüğü herhangi bir şekilde rencide etmez. Yani o insanın hatası olmuş olur, şahsi, lokal bir hata olmuş olur ve İsrail halkının da benimsediği bir olay olmaz bu. Yani bütün İsrail bunu benimsiyor diye bir konu yok.
Dolayısıyla bizim İsrail'le herhangi bir gerginliğimiz yok. Bu suni bir olaydır. Bu tip olaylar yine olacaktır. Hiçbir etkisi olmadan gelip geçer. Onu söyleyeyim. Bunun dışında yeni bir şey varsa, başka bir soru varsa alabilirim. Devam edecek. İsrailli kardeşlerimizi çok seviyoruz. Zaman zaman bu sevdiklerimiz bizim ziyaretimize gelirler. Ben kardeşlerim gibi görüyorum. La ilahe illallah kardeşlerim onlar benim. İstedikleri kadar aramızı ayırmaya çalışsınlar. Biz bunu kabul etmeyiz. İsrail ile Türkiye'nin arasında hiç kimse açamaz. Biz öyle filmlerle, tiyatrolarla, reklamlarla İsrail'den soğumayız. Bizim kaynağımız Kur'an'dır ve Tevrat'tır. Tevrat'tan bakarız. Ama asıl kaynağımız tabii bizim inancımıza göre Kur'an'dır. Kur'an'a göre hareket ederiz. Kur'an'a göre biz Beni İsrail'e değerlendiririz. Peygamber soyudur, mübarek bir soydur. Tüylerine zarar getirtmeyiz. İran'la araları biraz açılır gibi olmuştu. Ahmedinejad'ın bir ifadesi oldu. Atom bombasının haram olduğunu söyledim. Bunu söylemesini de açıkladım. Nitekim gördüğünüz Hürriyet Gazetesi'nde sürmanşet bu yayınlandı. İran resmi açıklama yaptı. Atom bombası haramdır diye. Dolayısıyla İsrail'e atom bombası kim atarsa gök kubbeyi gök başına geçiririz. Böyle bir şey hiç kimse yapamaz. Yani tahayyül dahi edemez. Yani değil yapmak tahayyül dahi edemez. Bölgede hiç kimseye, dünyada hiç kimseye bunu bundan sonra yaptırmayız. Bu devirden sonra zaten böyle bir olay yok. Barış çağındayız, kardeşlik çağındayız, sevgi çağındayız. Böyle bir olay asla olmayacak. Evet. Çok özür dilerim, biraz uzun oldu ama <laughs> önemliydi.
That's the problem. <laughs> My family coming to Israel before 400 years ago from Turkish.
Önemli. Evet.
So you have agency in Israel also. You know.
Maşallah. <laughs>
<laughs>